Hocam çekiyoruz, buradayız. İlhan Bey. Tamam.
Bilimsel ve teknolojik verileri insanın ve toplumun hizmetine sunmak gibi önemli bir görevi de ifa ediyor ve böylelikle içinde bulunduğu şehrin, kentin ortak aklı olarak yapılabilecek ne varsa bunu yerine getirmeye gayret ediyor. Üniversitemiz dört temel alanda da görev ifa ettiği için toplumun her kesimiyle, merkezi yönetimden, bürokrasiden, yerel yönetimlere, sivil toplum örgütlerinden, sanayi ve ticaret dünyasına kadar aklımıza, hayalimize ne geliyorsa o konularda işbirliği teklifleriyle yüz yüze geldiğimizde biz bu teklifleri karşılamaya gayret ediyoruz. Yine böyle bir toplum yararına olacak bir işbirliğini gerçekleştirmek ve bunu önce bir protokole bağlayarak akabinde de yapılacak bilimsel çalışmalarla üretilecek sonuçların sizler aracılığıyla topluma yansıtılması noktasında da bir gayretin içerisine girmiş oluyoruz.
10 yıldır ülkemiz için çok güzel şeyler yaptık. Birkaç üniversite daha çalışıyoruz. Toplum yararına faaliyet gösteren tüm üst düzey kurumsal şirketlerle, kurumlarla üst düzey işbirliklerimiz bulunuyor. Amerika'dır, Uzak Doğu'dur, işte Rus tıbbıdır, efendime söyleyeyim Batı tıbbıdır. Ama bir de unutturulan Anadolu tıbbımız var. Bereketli topraklarımızda her türlü tıbbi ve aromatik bitki yetişirken çok değerli bilim insanlarının yetiştirdiğini de biz gördük, vakıf olduk ve çok iyi şeyler yapabileceğimizi biliyoruz. Şu ana kadar yaptığımız şeylerle çok önemli işler başardık aslında. Dünyanın dikkatini çektik. Ama bundan sonra ülkemizin ve şehrimizin de dahil olmak üzere dünyada hak ettiği yere oturtmak istiyoruz. Üniversitemizle birlikte geliştireceğimiz özellikle nanoteknolojik bu alandaki ürünlerle çıtaları biraz daha yükseltmek istiyoruz. Bu çok önemli bir çalışma olacak bizim için.